Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gaziantep'te Güneyşehir 5113 konut anahtar ve tapu teslim törenine katıldı. Törende halka hitap eden ve anahtarla tapu teslimi yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, daha sonrasında depremde iki çocuğunu kaybeden depremzede aileye misafir oldu. Ailenin ziyaret sırasında depremde kaybettikleri çocuklarının fotoğrafını göstermesi sırasında oldukça duygusal anlar yaşandı.
Depremde kayıp var mı sizde?
İki evladım 11-12 yaşında hafız oğullarım. Bunlar. Benim
İki hafızı Sayın
Bunlar şey,
Şehitler. Hem hafızlar hem şehitler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hayatını kaybeden çocuklara Allah'tan rahmet diledi. Erdoğan depremde sol kolunu kaybeden ev hanımına son durumunu sorarken Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin protez yaptırdıklarını söyledi.
Protez yaptılar mı?
Protez için evet, ortoz protez merkezimizde uğraşıyoruz. Elektrik.
Yerli mi yoksa
Biz yaptırıyoruz Cumhurbaşkanı.
Biz evet, burada yaptırıyoruz. Büyükşehir Belediye'miz yaptırıyor.
Bizim fizik tedavi sürecimiz devam ediyor efendim. Sağ olsun bakan yakından ilgileniyor.
Ortez protez merkezimiz, ortez protez merkezimizde biyonik kol yaptırıyoruz.
Biyonik kol yaptırıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyaret sırasında evin küçük çocuklarına da tablet hediye etti. Erdoğan'ın elini öperek teşekkür eden çocuklar büyük mutluluk yaşadı.
Parayı bıraktı yere.
Hadi sen de dedenlerini öp.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.